Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin hayatında bugün neler oluyor bunu soracağız ve diyeceğiz ki sizi kandırdı mı? İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olan, alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için yapmış olduğum, niyet alarak yapmış olduğum his yüklemesine de yorumlara evet yazarak enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz başkalarına gücünüzü devretmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? Başkalarına gücünüzü devretmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? Her bir hücrenize, hayatınızın her alanına, dört inanç seviyenizin her birine şu an itibariyle yüklenmesini ister misiniz? Bunun için evet yazmanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin bugün hayatında neler oluyor dediğimizde evrensel enerji kartı, pes etme noktasına gelmek, bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar dedi. Rüzgarın ruhu olarak geliyor. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi. Ciddi bir yorucu süreçten geçtiğini söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Ee, artık gücümün sonuna geldim dediği bir sürecin içerisinde. Ama sistem ona e, şu anki sarsılması, zorlukların onun üzerindeki ım, negatifliği, onu engelleyen şeyleri ortadan kaldırabilmek adına getiriyor. E, bunun aslında farkında. Yani evet, zorluklarla mücadele ediyorum. Bazen böyle karamsar enerjilere geçse de sonunda çok güzel şeylerin ona geleceğini bilen enerjilerde aslında e, aklınızdaki kişi. Değnek şövalyesiyle de, değnek şövalyesi artık e, bir şeylerin hızlanmasının e, istendiğini aktarır bize. Sabırsızlıktan, eyleme geçmekten bahseder. Arzulanan durumları bir an önce yaşama isteğinden bahseder bize. Ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün neler yaşıyor dediğimizde, yani burada çok ciddi yorucu bir süreçten geçmiş ve artık e, ne kadar artık bittim dese de biliyorum güzel şeyler olacak ama bunun da sabırsızlığını yaşıyorum diyen enerjilerde olan biri var. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer artık güvenilir bir e, durumun içerisinde olmak istiyor diyebilirim aklınızdaki kişi için. E, bir şeyleri dert etmeden, düşünmeden, net güven içerisinde bir durumun içerisinde olmak istediğini söylüyor. E, yorgun ve güveni hissetmek isteyen enerjiler de çok güzel geldi aslında.
Ee, yani istek olarak çok güzel geldi. Ve ciddi şekilde e, bu durumda olmasının sebebinin de çok ağır işleyen bir düzen olduğunu düşünüyor. Yani şu anki sıkıntılı durum her neyse bu sıkıntılı durumun çok ağır işlediğini, e, yani artık toparlanmasını istediğini, çok çok yorucu bir e, durum yarattığını söylüyor aklınızdaki kişi. E, şöyle, buradaki tamamlanma isteği, yorucu olma isteği aslında kalbinde hissettiği o aşktan kaynaklı diyebiliriz. Aslında güzel geldi. Günlük hayatında da e, yani şöyle söyleyeyim, kalbinde o hissettiği aşkı, mutluluğu, huzuru artık yaşamak isteyen, aradaki ayrılık kartı e, geldi. Ayrılık ya da aradaki soğukluk. E, kendi durumunuza göre alın lütfen. Bunu artık ortadan kaldırmak istiyor. Çünkü artık aklıyla kalbi arasında e, gidip gelmek istemiyor. Bir uyum olsun ve huzura kavuşmak isteyen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Bugünkü isteği bu. Güvenilir, mutlu bir ilişki içerisinde olmak. E, ve bu zamana kadar geçmişte yaşanılan şeylerin e, çok fazla ağırlığını hisseden, o uzaklaşmanın, soğuk enerjilerin çok fazla yükünü omuzlarında taşıyan enerjiler de geliyor. Ne kadar yansıtmasa da bunları çok fazlaca e, yorucu olarak kendi ruhuna almış diyebiliriz. Yakın gelecekte neler olacak, ne yapmayı düşünüyor dediğimizde de Kılıç Prensi ile bu, bu durum, yani şöyle söyleyeyim, Kılıç Prensi bize eşten kaynaklanan sorunlardan bahseder. Ee, burada yaşadığı şeylerle yaptığı hataları da değerlendiriyor olabilir. Sizden kaynaklı bazı durumlar da varsa artık bazı şeylere teslim olmak istiyor. Yani artık böyle boyun eğmek istediği bir süreçte, yani örneğin kalbindeki kişinin bazı isteklerine hayır dediyse, bazı şeyleri olumsuz gördüyse artık böyle olmak istemiyor. O kaybetme korkusunu çok net hisseden bir aklınızdaki kişi var ve artık karşı koymadan teslim olmak isteyen enerjiler de geliyor. Umarım burayı anlatabildim. Şöyle yapalım. Tarotlar alalım. Burada ee, bu ayrılık neden olmuş onu soralım. Öyle diyelim. Aklınızdaki kişinin gözünde, ruhunda bu ayrılık neden olmuş? Ee, şimdi aklınızdaki kişiden bir şeylerin bitirilmesi, geride bırakılması, e, sağlığını etkileyen olabilir, maddi manevi ona zarar veren şeyleri artık geride bırakıp şifalanması istenmiş olabilir. E, ama bu kişinin e, Buraya çok fazla böyle sarılıp kaldığı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Ne istediğini çok algılayamayan enerjilerde kalmış olabilir. Ona bir şans olarak gelmiş olabilirsiniz. Ama o bunu daha çok böyle tensel olarak algılamış, daha çok böyle değer bilmeyen enerjilerde kalmış olabilir. Burada daha çok sanki değer bilmemek var. Ee, anlayamamak var, görememek var. Yani karşısındaki kişinin ne istediğini, ne arzuladığını anlayamamak var. Bunun da sebebi daha çok böyle tensel durumda kalmak diyebilirim. Yani daha çok tutku enerjisiyle kalarak belki de aslında gerçekten aşkı hissediyordu ama e, karşısındaki kişi bu aşkı hissettirmektense sanki sadece tensel olarak onunlaymış gibi e, hissettirmiş olabilir ve bu durumda karşı tarafı çok ciddi yaralamış, üzmüş olabilir. Bu yüzden bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Şimdi günlük hayatında bunları yaşıyor. Bugünün enerjisinde. Kandırdı mı sizi, bunu sorduk. Hemen bakalım. Gerçekten aşk, e, güzel duyguların olduğunu e, ya yeni fark etmiş olabilir. Ama fark etmiş yani. Biliyor ya da öyle söyleyeyim. Şimdi evrensel enerji kartı psikolojik zorluk. Evrensel enerji kartı psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yer aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek dedi. Gökkuşağın ruhu olarak geliyor. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor dedi. Çok güzel geldi. Burada şöyle söyleyeyim. Ciddi bir sıkıntılı süreçten geçiliyor bu ilişki içerisinde ama e, güneşin doğacağını biliyor. Gökkuşağının e, iyileştirici gücünün ortaya çıkacağını biliyor. Çünkü gerçek aşka sahip olduklarını, olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Şimdi ayrıntılı bakarsak eğer kandırdı mı dediğimizde e, burada çok fazla ım, yalnızlık enerjisi var. Çok kandırma enerjisi gibi değil ama şöyle söyleyeyim size. Kendine çekilen, e, net duygularını göstermeyen, duygularını göstermekten korkan, kaçan enerjilerde olan biri var. Kandırma olarak burada duygularını göstermeme olarak söyleyebiliriz ama negatif olarak bir enerji e, bulunmuyor, öyle söyleyeyim. Yani kandırmadan kasıt yalan söylemek gibi e, düşünen arkadaşlar için böyle bir şey yok ama burada e, duygularını göstermeme durumu olarak var. Şimdi bunun sebebi de aslında aklınızdaki kişi kupasıyla beraber hiç beklemediği anda sizinle e, bir ilişki içerisinde e, girmiş olabilir ya da ilişkinin içerisinde çok ani bir şekilde aradaki duyguların ilk etapta çok e, ciddiye almamış olabilir belki ilişkiyi ama e, ya da duygularının bu kadar yoğun olduğunu fark etmemiş olabilir ama daha sonraki aşamalarda e, aniden burada çok ciddi bir aydınlanma yaşamış olabilir. Duyguların farkına varmış olabilir.
Ee, hiç beklemediği anda ortaya çıkmış olabilir bu duyguların gerçek hoş, aşk, aşk, aşk olduğunu anlaması. Ee, ve bu onda ciddi bir kaygı oluşturmuş. Yani ciddi bir tasalandığı, kaygılandığı bir süreç oluşturmuş diyebilirim. Ee, şu an çok sessiz sakin olabilir. Sessizlik teması çok fazla. Yalnızlık kendine sakladığı ama çok ciddi bir özlem enerjisi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ciddi bir özlem enerjisi var ve barışma isteği var aslında. Ee, yakın gelecekle ilgili de değnek dörtlüsü, asa dörtlüsü bize kutlamalardan, güzel, e, eğlenceli zamanlardan bahseder. Ee, burada şöyle söyleyeyim. Aslında aklınızdaki kişinin istediği şey bu olmasına rağmen e, böyle çok fazla hmm, baskılıyor, duygularını baskılıyor diyebilirim. Böyle hmm, net duygularını göstermek istemiyor. Daha çok böyle yalnız kalma enerjisinde gibi gösteriyor kendini. Yakın gelecekte de aslında bu olacak. Ee, evet, kutlanılacak enerjilere gelmek isteyecek ama e, burada duygularını baskılama durumu devam edecek diyebilirim. Bu durum neden? Bunu soralım. Bu durum neden? Bu kişinin kendine karşı güveni yok diyebilirim. E, ciddi bir güvensizlik içerisinde. Hem kendine güvenmiyor hem karşısındaki insanla kendine güvenmeyen zaten kimse güvenemez de. Kendine de güvenmiyor. Sürekli bir acınası halde olduğunu düşünüyor ve güvensizlik duygusu çok fazla. Ee, ve şeytanın yolu kartı geldi. Yani burada yanlış yapmaktan korkuyor da olabilir. Ee, yanlış yaparsa, yanlış kararlar alırsa, güvenirse ve güveni tekrardan e, alt üst olursa, güvendiği kişiden zarar görürse e, toparlanamayacağını düşünen enerjiler de olabilir aklınızdaki kişi. Evet, bugün için böyleydi. Ee, enerjim düştü. Şundan enerjim düştü. İlk etapta çok güzel gelmişti aslında ama daha sonradan e, o harekete geçme enerjisi sanki gitti. Sanki değil, gitti yani onun. Ee, ve bu da e, <laughs> benim enerjimi de götürdü. Yani ne kadar özlem, bunu çok hmm, şifalanmasını diliyorum, öyle diyeyim, böyle insanların. Bu kadar isteyip bu kadar e, yorucu bir durumdayken toparlanmak için çabalamamak. Evet, ruhsal olarak bu çok kolay olmayabilir. Bundan bahsetmiyorum ama e, öyle büyük bir güç var ki içimizde. Bunu yapabileceğimiz, her şeyi yapabileceğimiz o kadar büyük bir güç var ki ve bu gücün farkında olmamak, bunu çok ım, kolaylıkla anlamasını diliyorum herkesin, öyle diyeyim. Ortak kartları da alalım. bir, iki ve üç olarak seçin lütfen. Periler ve melekler size mesaj versin.
Bugün içinde başkalarında mucize aramayı bırak. Mucize senin içinde saklı dedi. Aynen biraz önce söylediğim şey buydu. Birilerinin kurtarmasını, birilerinin eyleme geçmesini bekliyor. Ama kendisinin eyleme geçmesi gerekiyor. Çünkü başkalarının yaptığı hiçbir şey uzun soluklu olamaz. Özellikle şifada. Her zaman bir çözüm yolu vardır. Bunu görecek ve uygulayacak güçteyim. Olumlaması. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişi için her zaman bir çözüm yolu vardır. Bunu görecek ve uygulayacak güçte. Aklınızdaki kişi niyet olarak. Bir tohum ekip büyüyüp büyümediğini kontrol etmek için her gün toprağa kazmazsın. Peki neden bir şeyleri inşa etmeye çalışırken sürekli olarak kararlarını ve düşüncelerini sorguluyorsun? Sabırlı ol. Fazla düşünmeyi bırak. Sadece tohumları sulamaya devam et dedi sizin için. Bir seçen arkadaşlarım, ilişki bağımlılığı. Bağımlılıklar aşk hayatını etkiliyor dedi. Ay enerjisi geldi. Hayatın doğal gelgitine ve akışına teslim olun. Kafanız karıştıysa bu peri duyguları sakinleştirmeye gelir ve size gönül rahatlığının mümkün olduğunu, mümkün olduğuna dair güvence verir dedi. Bağımlılıklarınızı siz de kontrol edin lütfen. Neden bu ilişkidesiniz? Hangi bağımlılıklarınız var? İki seçen arkadaşlarım, dengeyi bul, inzivaya çekil dedi. Dünyadan soyutlanma zamanı. Dengeyi bul, işiniz, dinlenmeniz ve oyun zamanınız arasındaki dengeyi bulursanız hayatınızda daha fazla enerji, uyum ve üretkenliğe sahip olacaksınız. Güç şekerlemesi yapın dedi. Burada şunu söyleyeceğim. Ne olacak? Şimdi nasıl olacak? Barışacak mıyız? Barışmayacak mıyız? Deyip anın e, keyfini çıkarmaktan geri kalmayın lütfen. Bunu yapmayın. Üçü seçen arkadaşlarım. Önce kendini sev dedi. Kendine olan güvenini, güvenin cazibeni arttırır dedi. Bilgelik kartıyla beraber. Çok da güzel bir kart. Şöyle. Bilgelik kartı dedi ki size hiç yaşınızın ötesinde bilgi olduğunuz söylendi mi? Şimdi bir meydan okumada size yardımcı olması için içinizdeki peri bilgeliğini çağırmanın zamanı geldi dedi. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünkü his yüklememizde başkalarına gücünüzü devretmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz de evet yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.